Evet, merhaba sevgili dostlar. Hepinize sağlık, sıhhat ve çok çok para diliyorum. İstediğiniz her şey gönlünüzce olsun. Abone olup beni desteklediğiniz için, bende kaldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini kuruyoruz. Şimdi yapacak olduğum, evet, tesbihi görüyorsunuz. Yine harflerle aklımdaki kişiyi yapacağım sevgili dostlar. Uyumlandığınız kısımları alın lütfen. Uyarılarımı da dikkate alın. Bu çok önemli. Mutlaka ki bir şeyler anlatmak istiyor size. Bir noktayı göstermek istiyor. Belki büyük yanlışlardan döneceğiz. Belki ilişkimizi kurtaracağız ve güzel günlere yelken açacağız. Bu çok önemli. Başlayalım mı bakalım bugün hangi harfleri verecek? Evet. Bir süre sessizlik olacak. Harfimizi bulmamız lazım. Birinci harfimiz A. Evet, tekrar durduruyorum. İki harfle yapmak istiyorum. İkinci harfimiz de B. Evet, hemen şunları yana doğru alayım. A ve B harfleri ne kadar enteresan çıktı. Tamam. Önce ne yapıyoruz? İsminde A harfi olan aklımdaki kişinin sizinle ilgili düşüncesini ve ilişkimize bakacağız öncelikle. Evet, şu an size kağıtlarım şunu söylüyor. Elindekilerin kıymetini bil. Şöyle göstereyim. Evet, kağıtları tam görelim. Elindekilerin değerini bilerek şükret öncelikle. Yani bu nedir? Aklımdaki kişiye çok fazla anlam yüklemeden, çok hırslanarak hareket etmeden önce biz kimiz, neyiz, ne istiyoruz ve elimizdekiler nedir? Kendimizi isminin içerisine A harfi olan aklımdaki kişiye çok fazla mı adapte ettik acaba? Bu da çok önemli bir nokta olarak da değerlendirebilirim. Zamanla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bakalım ismin içerisinde A harfi olan kişiye, o da epeyce bir kendi iç dünyasında hayatla ilgili mücadele veriyor. Siz aslında onu hayatı ciddiye almayan, espritüel, işte her şeyle dalga geçen birisi olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama aslında bazen dalga geçenlerin çok fazlasıyla hayatı ciddiye almış olduğunu da görebiliriz.
Ciddi işler yaparlar. Bakmayın siz hayatı dalgaya alırlar ama başarılıdırlar yani. Çoğu insanı da takmazlar. Şimdi siz bu ismin içerisinde A harfi olan aklımdaki kişi için gerçekten çok üzülmüşsünüz ve kendi pozisyonunuzu, konumunuzu korumak istiyorsunuz. Onun düşüncelerinden emin olmak istediğiniz halde tam net emin olamıyorsunuz. Tavır ve davranışlarından bana karşı duygusu var mı? Bana karşı ne hissediyor? Bazen sinirlenip kendinizi çok zor tuttuğunuzda oluyor. Peki burada onunla görüştüğünüz anlar kendinizi iyi hissediyorsunuz. Onunla görüşmediğiniz anlarda da hep yıkımlar var. Evet, biz çok güzel şeyler yaşıyorduk. Peki bu ismin içerisinde A harfi olan aklımdaki kişiye neden ben istediğim zaman ulaşamıyorum? Hemen direkt olumsuz düşünüp yıkımlara doğru ilerliyorsunuz ki en başta da acele karar vermeyin diye söyledi. Çok sık tartışmasal durumlara da giriyorsunuz. Şimdi bu tartışmaya girmenizin en büyük nedenlerinden bir tanesi aile bireylerinin bir büyüğü, işte babası olabilir, ona göre hareket ediyor olabilir ki bir kişinin çok fazlasıyla etkisi altında. Bundan dolayı da tartışmalarınız çıkıyor zaten ve bir arkadaşının da çok fazlasıyla etkisi altında ya. Bıt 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 arkadaşı sürekli onu öğütlüyor ve arkadaşı onu aradığında tak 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 hemen gidiyor olarak da göstermiş burada. Peki tartışmalarınızın en büyük nedenleri 3. 4. şahıslar olmuş olmasına rağmen sizi çok ciddiye almamış olduğunu mu düşünüyorsunuz? Burada önemli olan nokta bu. Sanki karşınızda bir çocuk var ve bu çocuğu yönlendirmekte aşırı boyutta sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama karşınızdakini bir çocuk gibi değil de önce olduğu gibi kabul edelim ki ilişkimiz düzelsin. Çünkü gerçekten burada yıpranmış, sıkıntılı bir aklımdaki kişi görüyorum ve sizi görüyorum. Sıkıntılısınız. Devam ediyoruz. Evet, bu ilişkiyi taşımak bazen çok ağır geliyor ama elindekilere bakman lazım. Önce elindekileri kaybetmemen çok önemli. Bu konuyla ilgili uyarılar vermiş. Bu işin olabilir, ailen olabilir, dostların, arkadaşların olabilir. Şimdi aklımdaki kişinin isminin içerisinde A harfi olan kişi kendisi çok sabırlı, kendi hayatıyla çok alakadar olan bir kişi. Siz aradığınızda belki size dönüş yapmayabilir ama o aradığında sizin eliniz ayağınız da birbirinize dolaşıyor. Yani onunla geçirdiğiniz her an, her dakika çok çok önemli. Çok fazlasıyla kendinize istiyorsunuz şeklinde de gösteriyor burada. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor? Onun şu an maddiyatla ilgili askıya alınmış olan durumları var sevgili dostlar. Bu nedir? İş durumu olabilir, borçla alakalı olabilir, beklediği bir iş olabilir. Bunların gerçekleşmesi için adımlar atması gerekiyor. Ara ara farklı yerlere de gidebilir. Çünkü gezmeyi çok seviyor. Bu aile işi de olabilir. Ailesinin Dağınık bir sistemde yaşantısı olabilir. Bunların arasında gel git yapıyor olabilir. Şimdi dağınık derken anne baba ayrı olabilir, iki tane hem olabilir, akrabalar olabilir. Çünkü burada bir aile faktörünün etkisinde kalmış olduğu için aile ilişkileri de çok önemli. Bundan dolayı da siz kendinizi dış kapının dış mandalı gibi hissediyorsunuz. Yanlış anlamayın ama bu sistemde çünkü sürekli size yoksunluk çıkıyor. Sürekli yoksunluk ve problem, verilen sözlerin yerine getirilmemesi burada sizin psikolojik yapınızı da bozuyor ve aklımdaki kişi sizinle ilgili diyor ki biraz bazı şeyleri ciddiye almadan beni kendi halimde bırakarak hareket edersen ben kendimi çok daha iyi hissedeceğim şeklinde de söyleyebilirim. Şimdi evet, çok enteresan kağıtlar çıktı yine. Bu beraberliği devam ettirip ettirmemek size kalmış olan bir şey. Çünkü ismin içerisinde A harfi olan kişi, dediğim gibi ne kadar espritüel davranıyor olursa olsun, hayatı ne kadar ciddiye almıyorum düşüncesini size empoze etmiş olabilir, çevresindekilere empoze etmiş olabilir ama gerçekten çok ciddiye alıyor ve evlilik kararı mı aldı veya bir karar mı aldı, takır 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 hemen uygular. Onu da söyleyeyim size. Burada onun için yani karşınızdakini çocuk gibi görüp onu sürekli kontrol etmek, işte bana bunu yapman gerekiyor, beni araman gerekiyor, benim telefonumu niye açmadın, iletişimde zaten bir takım sıkıntılar da söz konusu. Burada lütfen yenilenmeniz gerekiyor. Öncelikle bu çok önemli. Aklımdaki kişi de diyor ki ben diyor senin iş konusunda birçok konuda iyi olmanı istiyorum diyor. Bakın bunu da yapıyor yani. Hani bu önüne çıkan alternatifleri, fırsatları değerlendir diyor. Belki siz burada hemen kendinizi geri planda hissediyor olabilirsiniz. Ya bu benim için tamam başarımı istiyor, şunu istiyor, bunu istiyor. Peki neden gelecekle ilgili, bizimle ilgili konuşmuyor? Veya konuştuklarını gerçekten harekete geçirmiyor, faaliyete geçirmiyor. Bu da biraz sizin canınızı sıkıyor. Fakat gereksiz yere bu yükleri almışsın, alma ve hayatını erteleme. Çok ertelemişsin, çok güçlüsün, daha da güçleneceksin. Ayağa kalk. Depresyona girme. Omuzlarına çok gereksiz yere yükler alıyorsun sevgili dostum. Aklımdaki kişi sana bunu söylüyor. Çok gereksiz yere hani espritüel bak diyor. Çünkü kendisi de zaten espritüel bakıyor. Evet, bir şey olacaksa olacak diyor. O zaman şu an bu aklımdaki kişinin ismi içerisinde A harfi olan kişiyle ilgili durumunuzu kontrol altına almak yerine akışta kalarak onu çok zorlamadan ve kendinizi, önemli olan kendinizi çok zorlamadan hareket edelim ve akışta kalalım. Kendi hayatınıza da bakın. Aklımdaki kişi hiçbir şekilde senin kötülüğünü istemiyor. İyi ol istiyor.
Ayaklarının üstünde dur istiyor. Üzülme istiyor. Ama bir taraftan kendi hayatı ve kendi ailesi var. Kendinizi ihmal edilmiş şeklinde düşünmeyin. Size değer veriyor ama onun da nedense beynine giren o kişinin çok fazlasıyla etkisi altında kalmış. Demek ki yılları geçti o kişiyle ilgili. Bundan kaynaklı olarak da sizi ihmal etmiş olduğunu düşünüyorsunuz ki biraz evet ihmal ediyor. Ama iyiliğinizi düşünmesi de güzel midir? Bence çok güzeldir. Evet, şimdi isminin içerisinde B harfi olan aklımdaki kişi. Bakalım o sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizin hakkınızda. Wow. Evet, bence güzel. Güzel çıktı. Evet, kağıtları görüyoruz değil mi? Oo, çok güzel. Aşk yönünden harika bir gelişim, ilerleme. Sizin için önemli böyle bir heyecan pıt pıt. Bakalım. Aklımdaki kişi öyle bir anda sizin hayatınıza girmiş ki sevgili dostlar. Siz tam böyle insanlara olan belki güvenciniz, hayata olan beklentinizin son bulmuş olduğu. Yani bu hep böyle gidecek. Yok işte güvenebileceğim insan yok dediğiniz anda takırt diye sizin hayatınıza girmiş. Ve aklımdaki kişi, ben kendimi seviyorum. Benim bir takım sıkıntılarım var ve seninle beraber yaşayacak olduğum her şey bu sıkıntıları çözüyor. Ne kadar güzel çıktı. Ve aşkla ilgili yaşamış olduğum bu değişim seni tedirgin etmesin. Yeter ki değişimin nedenini fark et. Bu çok önemli. Bak, yardım alıyorsun. Ben çok beğendim. Bu çıkan kağıt dizilimi kolay kolay çıkmaz ama ismin içerisinde B harfi olan aklımdaki kişi isminde ya da soyadında. Bence çok güzel ve aklımdaki kişi yaşamış olduğu sıkıntı ve sorunları çözüyor. Kendiliğinden çözülüyor. Onun için aklımdaki kişi bu tarz sorunlar yaşıyor deyip de hani kendimizden çok karşımızdakine düşünürüz ya, o pozisyondasınız. Onun için üzülüyorsunuz. Belki bu eşiniz, belki sevdiğiniz ama her şey yoluna giriyor. Gıcıklaşmalar da vermiş ama bu gıcıklaşmaları da önemsemiyorum ben. Çünkü çok hızlı hareket eden bir sisteminiz var. Ona bazen tahammül edemiyorsunuz veya her şey çok çabuk bir şekilde olsun veya çayı dangır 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 karıştırıyor da ona gıcık oluyorsunuz. Yapmayalım bunları da. Çünkü onsuz hemen merak ediyorsunuz. O sizi merak ediyor. Aslında size o kadar değer veriyor ki. Ya bunun farkına varmanız çok çok önemli. Sizi şu şekilde görüyor. Benim önüme gelmiş olan en güzel fırsat ve şans. Çünkü dünyada gerçekten sıkıntılar yaşamış, her çeşit olayı biliyor. Borcu biliyor, iyiyi biliyor, kötüyü biliyor ve dünyasal bir insan. Belki başka bir şehir olabilir, başka bir ülke olabilir. Bu dönemlerde farklı olaylar bekliyor bu aklımdaki kişiyi. Ama sizi de bırakma niyetinde değil, onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir değişime gitmişsiniz. Geçmişi geçmişte bırakmanı istiyorum. Eyvah, bu aklımdaki kişi uzağa gidecek, görüşemeyeceğim deyip kendinizi gereksiz yere de paniklettirmeyin, olur mu? Ara ara görüşememe durumlarını da göstermiş. Aklımdaki kişinin zaten aklı sizde. Yani o kadar naif ki size karşı. Ben çok beğendim bu açılımı. Çok da şanslısınız. Hani isminin içerisinde veya soyadında B harfi olan aklımdaki kişi sizi bir hanımefendi gibi görüyor. Geçmişi geçmişte bırak lütfen. Hiçbir şeyi kafana takma. Ufak tefek sorunların söz konusu. Zaten o uzakta olduğu zaman çok sorun yapıyorsun kendine. Kendine güvenerek hareket etmeye de devam etmeni istiyorum. Çok tatlısın bu arada. Bir araya geleceksiniz. Şimdi bunu izleyenler ve isminde B harfi olan aklımdaki kişi bir aradayken çok güzel kararlar da alacaksınız, onu söyleyeyim. Uzakta diye hemen üzülüyorsunuz, ediyorsunuz ama aklımdaki kişinin de işleri çözülüyor. İstediği hedefe doğru ilerliyor. Burada nedense hep yurt dışı veya şehir dışı, yani sizden biraz uzaklık göstermiş. Bunun için tedirgin olmayın, verilmesi gereken kararlar var. Size de zaten aklımdaki kişi diyor ki lütfen sakin ol, tedirgin olma diyor. Yani ben seni çok sevdim diyor. Onun için güzel bir ilişki olarak ben bakıyorum. Çünkü yardım almışsın. Yani aşk melekleri ikinizi bir araya getirmiş. Hani evrende vardır ya, nerede olursa olsun o kısmetiniz size doğru çekilir. Ve burada lütfen senin güçlü durman çok çok önemli. Rüyaların biraz kafanı karıştırmış ve karıştıracak, daha doğrusu bunları yaşayacaksın.
Sakin olmanda fayda var. Güçlü bir şekilde, dik bir şekilde durmanda fayda var. Aklımdaki kişi de bunu söylüyor zaten. Sen diyor benim rüyalarımdaki kişisin diyor. Yani nedir? İnsanlar düşünür ya, ben şöyle birisiyle evlensem veya şöyle birisiyle karşılaşsam. Siz osunuz. Ben çok beğendim bu açılımı ya. Benim çok hoşuma gitti. Yani eğer şu an beni izliyorsanız gülümseyebilirsiniz, mutlu olabilirsiniz. Beraberliğiniz, ilişkiniz koruma altında. Kafanız rahat olsun. Aklımdaki kişi size karşı da gayet samimi. Tek isteğim var. Kağıt da bunu söylüyor. Bakın bu nasihat değil. Önünüzün açılması gerekiyor. Sen ve sevdiklerin huzur ve güvendesin. Aklımdaki kişi için lütfen hiçbir şekilde endişelenme. Yüce Yaradan da sizi koruyor. Bugün bir sokak hayvanını sevindirebilirsiniz. Sadaka verebilirsiniz. Bir yaşlıyı, bir çocuğu sevindirebilirsiniz. Bunu yapın lütfen. Yani ışığınız burada yükselecek. Endişe duyacak bir olayınız yok ya. İsterseniz Ya Muhyi esmasını da zikredebilirsiniz. Her ikinizin bir araya gelmesindeki engellerin ortadan kalkması için. Çünkü biraz bu konuyla ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz ve çok heyecan verici bir ilişkinin içerisindesiniz. Harika bir şey. Çok beğendim. Çok şanslısınız. Tebrik ediyorum.